O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğu. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdumdan mahrum edip dolaştırdığım cem gibi, ruhumla söndü alev, son da ruhumdayım. Kül oldu bir yiğidin, figanıyla her umut, bülbülün küllerine konan bu Ahımdır zannederdin en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim, bak günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım dayandı. Köleler her akşam duman kıldı gözlerim. Başıma tac ettiğim padişahım dayandı. İlk defa böylesine tutuştu gök kuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı.